İlk çatışmadan iki şehitle dönmüştük. Tugay'a geldik önce. Böyle oturuldu falan. Arada bir arkadaşlara bakıyorum. Bir gariplik var. Sanki nasıl diyeyim? Gözlerinin içinde öyle bir şey var ki. Hani derler ya, senin köylün benim köylümü vurdu. Yahut senin aşiretten biri benim aşiretten birine kurşun sıktı derler ya. İşte o saat anladım gülüm ben durumu. Can da olsan, ciğer de olsan, o an orada oluyor öyle şeyler. Sen oturuyorsun, şehit tabutu yükseliyor helikopterle pat pat. Zaten herkes yakasına yapışacak birini arıyor. Valla babam, ben önce kaçırdım gözlerimi. Ama en ön safta ben vardım. Ben. Ama kaçırdım gözlerimi. Sonra Durali Başçavuş, Kurt asker. Hepsinin gözünün içine baktı, baktı. Ula dedi, bu gülüme böyle dik dik bakıyorsunuz. Hepinizin gözüne çekerim ayarı, şaşmış olursunuz. Mesele küllendikten sonra arkadaşların hepsi gelip sarıldı bana. Ya sarılmayacaklar da ne olacak be gülüm. Ben mayına basacakken Taner kurtardı beni. İdris'i suya kaptırıyorduk. Palaskayı uzatan bendim. Ve param ise Sait'ten alırım. Sarı Hoca'nın kametini ben getiririm. Ya bizi bu hale getirenin Allah bin belasını versin. O kadar.